Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için birkaç tane gaming klavyenin incelemesini yapacağız. Ee, bizim ejderha yine ses çıkarıyor, biliyorum, alıyor musunuz? Papağanımız sağ olsun.
Depoda ejderha var.
Ceku. Onu da çeker misin Hasan abi? Videoyu onu da ekle.
Bir ara ekleyelim onu da.
Ejderhamız diye. Arkadaşlar şu an elimde üç tane klavye var sizin için tanıtmak istediğim. CoolerMaster MasterKeys Lite serisi klavyemiz. Ee, ilk olarak bunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu klavye full R G B ile döşenmiş arkadaşlar. Tamamen rengarenk bir klavye. Yani daha önceki videoda tanıttığımız klavye gibi sabit renkler yok. Her tuşun rengi değiştirilebiliyor. Ee, ilk olarak bunu tanıtacağız arkadaşlar. Bu set e, mouse da çıkıyor içerisinden arkadaşlar. Mouse'un da yine e, alt ve üstündeki ışıklar renk değiştirebiliyor arkadaşlar. Yazılımı var mı diye soracaksınız. Ee, yazılımı yok diye biliyorum. Yine içini açınca bakacağız. Bence yoktu. Arkadaşlar mekanik klavye. Ee, switch beyaz herhalde. Hasan abi beyaz ne anlama geliyordu? Sesli bir switch.
Bunda e, o normal mekanik klavye switchlerinden yok Emrullah.
Hmm.
Şurada ön tarafını çevirirsen gösterelim arkadaşlara. Farklı bir switch var bunda. Bu normal mekanik klavye switchlerinden yok.
Arkadaşlar e, ikinci klavyemiz CoolerMaster Devastator iki serisi e, set arkadaşlar yine bu klavyemizde. Bu klavyemizde R G B yok arkadaşlar. E, kırmızı bir renk teması var. Bu ışık kısılıyor, açılabiliyor, e, kapatılabiliyor. Aynı şekilde mouse'da da bu led mevcut. Hasan abi klavyenin de kırmızısını getirmişsin. Bunun bir de mavisi var.
Bunun mu şunun mu?
İkisinin de birinin mavisi olması lazım. Arkadaşlar bunlarda ışıklar sabit. Bu kırmızının mavisi de var. Mavi ışık yayını arkadaşlar.
Evet, Devastator.
Yine aynı şekilde bunun da mavisi de olması lazım. Bunların hepsi set arkadaşlar. Ee, mekanik üç klavyede arkadaşlar. Ee, üçünde de mekanik gaming tarzı klavyeler.
Mekanik değil zannedersem yok.
La Hasan'a mekanik.
Baktık mı?
Baktık tabi la, tak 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 tak. Gördün mü?
Bunun hiçbir yerine göstermiyor ki. Bu, bu mekanik değil de şu.
Ya ben sana göstereyim. O mekanik de bu değil galiba. Bu yumuşak olan, hatta benim alacaktım.
Ha bak.
Tamam, o mekanik.
Bunda mekanik şey var. Tuşlar var. Fakat şunda yok zannedersem.
Evet, bu yumuşacık.
Neyse, bunun tecrübesini yapacağız. Biraz sonra hepsini karşılaştıracağız. Hangisini almalıyız diye. Emrullah bir türlü karar veremedi de.
Kırmızı L E D. E, Plunger Switch.
Yazıyor işte Emrullah burada kocaman ya.
Mekanik. Neymiş?
Hatta ne yazıyor şurada?
Yumuşak mekanik.
Plunger Switches e, mekanik keycaps ile beraber. İçindeki e, aynı zımbırtıdan şunda da var. Hatta şunda da vardır da onu açıp bakacağız şimdi.
Tamam. İlk hangisini açalım Hasan abi?
En çok şunu merak ediyorum Emrullah.
Tamam, bunu açalım. Arkadaşlar e, bu klavyeleri kendi kasamızda deneyeceğiz. P C montaj. Hatırlıyorsunuz galiba bu kasamızı. E, bilgisayarımız çalışıyor mu diye soranlar vardı bazı arkadaşlar. Buyurun, bilgisayarımız açık arkadaşlar.
Özelliklerini bir gösterelim mi Emrullah tekrar?
Özelliklerini göstermeyelim. Klavyeyi açınca, mouse'u bağlayınca gösterelim.
Ha olur, tamam. Şu an bağlı değil çünkü hazır tuttuk.
Mouse, mouse'u e, Master Case'i açıyoruz arkadaşlar. Klavye seçimi sence önemli mi Hasan abi?
Bence hiçbir önemi yok. Ama tabii merak eden arkadaşlar oluyor.
Bence çok önemli abi.
Oo. Biraz
Ben de niye uzanıyorum değil mi? Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Thermaltake Master Case.
değil. Thermaltake değil.
Cooler Master tabii ki. Ne Thermaltake?
Oo.
Aa, yumuşak bu tuşlar.
Bunlar da farklı switch var Emrullah ya. Normal alışa geldiğimiz şey, switchlerden yok bunda. Switch'e bir bakalım. Evet. Keycaps e, switch dedikleri herhalde bu arkadaşlar. Normal standart mekanik klavye switchlerinden değil bu. Evet. Çok da sessiz bir switch. Ama mekanik tabii ki. Bir de tuşa basın bunu. Şöyle bir ses çıkartıyor.
Çok seri basıyorum değil mi?
Klavyenin içinden neler çıkıyor Emrullah?
Arkadaşlar klavyenin içinden, klavye kutusunun içinden bir adet klavye, bir adet mouse çıkıyor.
Yani standart olarak.
Farklı bir beklentiniz olmasın. Başka bir şey yok. Gerçekten yok. C D falan yok Hasan.
Eminsin.
Evet.
O zaman tuşlar üzerinden.
Ağır. Of. Tut.
Oo.
Ani.
Şöyle elime alayım da.
Ani ne kaç kiloymuş la o? Bak.
Klavye bayağı ağır.
Tuş fonksiyonları burada yazıyor abi. Buna bakalım.
Video yok Hasan abi.
Tamam, kutunun içinde garanti belgesi var.
Hiçbir şey yok başka.
Bunu bir kenara alalım. Emrullah şuradaki bağı çözmeyi seçmeyerek arkadaşlar uzatma kablosu getirdi.
Aynen arkadaşlar, klavyeyi çünkü e, satın almadık. Sadece tanıtım için video çekeceğiz. Aynı şekilde mouse'umuzu da takalım. Şu renge bakar mısın?
Bu arada ben e, şu ışığı bir kapatayım. Arkadaşlar klavyeyi takar takmaz beyaz bir led yandı alt taraftan. Çok acayip bir rengi var. Yani çok hoş.
Yapışkan not açacağım. Abi çok tatlı ya tuşlar.
Hoşuna gitti mi? iki yüz altmış lira.
Aynen. Bununla C S oynayalım biz.
Tuşlarda çok hoş bir hissiyat var arkadaşlar. Tam C S oynamalık.
<laughs> Arkadaşlar şu an klavyemizin fonksiyon tuşlarıyla neler yapabileceğimize bakalım. E, fonksiyon escape tuşuyla arkadaşlar e, L E D teknolojisini kapatıp açabiliyoruz. Şu an kapattık. Şu an açtık arkadaşlar. E, fonksiyon F bir, F iki, F üç, F dört tuşlarıyla modlar var arkadaşlar. F bir tuşu hızlı renk seçimi yapıyormuş. E, F iki tuşu kırmızı, e, F üç yeşil, F dört mavi renk temasına bürünüyormuş arkadaşlar. Fonksiyon F beş, F altı, F yedi de L E D aydınlatmanın modlarını değiştiriyor arkadaşlar. F beş tuşuyla aydınlatma modunda, e, F altıda hareket eden bir yön, F yedide e, aydınlatma hız ayarı yapıyormuş. Şu şekilde F beşe bastım. Ha, mod değiştiriyor. Fark ettin mi?
Hı hı.
Burada bak mesela sadece burayı yaptık. Burada komple kırmızı yaptım. Burada solup geri yanıyor abi.
Nefes alıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, F beş tuşuyla modları değiştiriyoruz. F altı tuşuyla ne yapıyorduk? Bölgesel yönü değiştiriyorduk. L E D'in yanma yönü sağdan sola, soldan sağa, ortadan kenarlara.
Hmm. Soldan sağ. Space tuşuyla ne yapıyoruz?
Arkadaşlar fonksiyon tuşuyla F dokuz normal mod, e, F on turbo mod, F on bir tam tuş kilidi, F on iki Windows kilidi. E, bunlar ne hali şeymiş? Ins home page up.
Hı hı. Neymiş onlar?
Oynat, durdur, sonraki parça. Bunun renkle bir alakası yok galiba.
He. Yok, renkle alakası yok. Multimedya özellikleri.
Multimedyaları oraya koymuşlar.
Evet.
Arkadaşlar klavyeye ayarladığınız renk temasında e, mouse da kendine ona benzer bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela nefes alan modda ışık yanıp sönüyor. Ya da buradan kapattığınızda mouse kapanmıyor. Kendi halinde o. Klavyeyle hiçbir alakası yok.
Bağımsız. Onlar niye alakası olsun ki?
Belki olabilir abi.
Yok yok. Yazılım olsaydı neyse de yazılım yok.
Tuşu muşu yok mu? Ha bak bastım, gördün mü?
Buradan renk değiştirebiliyorsun.
Gördün mü? Klavye mouse çekiyor musun şu an?
Çekiyorum.
Bak. Üstündeki tuşa basarak renk değiştiriyorum.
Hı hı. Kaç gram peki bu klavye?
Abi çok ağır ya.
Ağırlık yazıyordur Emrullah illa ki.
Tahminimce bir bir kilo var.
<laughs> Tahmin değil oğlum. Biz burada değerlere göre konuşmamız lazım.
Abi benim elim tartı gibidir. Nereden baksan bu klavye bir kilo abi. İnsan bu bunun kaç kilo oldu? Tartı yok mu? Tartı.
Arkadaşlar ağırlığıyla alakalı bir bilgiye ulaşamadık biz. Siz araştırın artık.
Nasıl ulaşamazsın ya?
Ama bayağı ağır. Hemen bakalım.
Böyle bir şey yok ya.
Tamam, onu geç. Şeyi merak edenler var Emrullah. Tuşların basma ömrü ne kadar?
Ne bileyim ben.
Öyle bir ömür var.
Harbi mi?
Öyleymiş.
İlk defa duyuyorum lan seni.
Ben de ilk defa diyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazmışlar.
Nerede yazıyor?
Hani şeylerde var ya, projeksiyonlarda ışık lamba ömrü.
Arkadaşlar. Hmm.
Onun gibi bir şey mi acaba?
L E D ömrü mü var acaba?
L E D'in ömrü yoktur da şeyin, tuşların hani mekanik switchlerin
Ya şu ışık nereden geliyor ona bir bakacağım.
altında Emrullah.
Abi tuşlarla bağımsız, tamam mı? Altına ayrı bir tabaka yapmışlar. Bu bence su da geçirmiyor.
Aynen.
Ee, alt tarafla hiçbir alakası yok. Alt tarafı plastik şeffaf yapmışlar. Oradan ışığı verdikçe yukarı salıyor. Var ya.
Mükemmel.
Şerefsizim aklıma gelmişti. Ben yapardım bunu.
Salladığın zaman çıkıyor her şey yani.
Tabii canım.
Ters çevirdiğin zaman bütün sular gidiyor.
Arkadaşlar ee, Mouse ve klavyenin ee, kabiliyeti çok güzel. Yani kullanıma uygun. Şu klavye mouse mesela hoş. Bazı mouse'lar var devasa. Gerçi bana uygun. Benim elim ufak olduğu için senin için biraz şey olur. Yaba gibi tornacı ellerin var.
<clears throat> Yo, normal çok güzel.
Bakayım.
Gerçekten çok iyi ya Emrullah.
Ponçik ellerin var.
Oğlum şeyi çok iyi ya. Ben mouse nedir falan diye düşünüyordum da yani.
Hmm.
A dört tekle bunun ne farkı olur diye düşünüyordum da.
Ya işte bak adamlar yapmış.
Gerçekten hissiyatı çok iyi ya. İnan ki bak. Ben kablosuz kullanıyorum ama kablolu kullansam bu ses, seti alırdım yani.
Hmm.
Emin ol. Biraz pahalı ama olsun.
Arkadaşlar şu an klavyemizi elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştık. Ağırlığı konusunda bir fikrim yok. Onun yine e, yorum altında araştırıp bulabilirseniz onu yazın. Diğer arkadaşlar bilgilensin.
Bile he, aynen.
Ama benim tahminimce bu bir kilo abi. Harbi diyorum bir kiloya. Ben bir kiloyu nerede olsa tanırım.
Aşağı yukarı bir kilodan fazla bu yani.
Benim
Kasasından biraz bahseder misin Emrullah?
abi kasanın altında bence metal var. Kutuda da gösteriyor arka kısımda.
Öyle mi?
dört katmanlı. Bak hiç dikkat etmedin değil mi? Nasıl dikkat ediyorum? Bak alt kısım demir.
Ha, dem- demir bir ağırlık koymuşlar.
En alt plastik, onun üstünde demir bir ağırlık var. Onun üstünde e, yine bir tabaka var. Şu e, tuşları algılayan kısım. Bunun üstünde de plastik bir kısım daha var.
Evet.
L E D menüsü şu galiba abi bak. İkinci var ya.
Aynen. Evet evet. Devreler var zaten, görüyoruz.
R G B'ler büyük ihtimalle orada.
Buradan göstermişler zaten.
Harika yapmış adamlar ya. Arkadaşlar tasarım olarak standart bir klavye tasarımında hani öyle çok gaming bir görüntüsü yok. Hani gaming klavyelerde böyle sağa sola yamuk böyle çıkıntılar var mesela. Şunun gibi bir tarzı yok arkadaşlar. Bu standart bir klavye. Ee, ayakları var arkadaşlar. Yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Her klavyede olduğu gibi. Ee, bunlar da mümkün. Şu an başka bir şey kaldı mı Hasan abi, değinmediğimiz bir nokta?
Işıkların nasıl değiştiğini gösterdik ama güzel ya. Gerçekten klavye güzel. Hepsini göstermemiş olabilir miyiz? F bir F iki ne işe yarıyor? Açıp kapatma mı?
E, F bir renk şeyini değiştiriyor galiba, yönünü. Hızlı renk seçimi yapıyormuş abi.
Hmm.
Hiçbir şey fark etmedi. Bak, açınca da fark etmiyor.
Hmm.
Ha, renk değiştiriyor, gördün mü?
Hı hı. Bırak bir ne olacak sonra? Bakalım. Bitti mi? Ha, tuşa göre mi?
Bastığım yerden bir koyu ışığı karşıya atıyor abi. Şuradan sabit renk yapıyor abi. Anladın mı?
Hmm. Güzel özellik. Çok hoştur.
Mavi bence çok hoş.
Bence de çok iyi ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, markasını unutuyorum ya. Cooler Master marka MasterKeys Lite serisi arkadaşlar. Full R G B teknolojisine sahip klavyemiz bu. Bundan dahası yok. Bir şey kaldı mı Hasan abi söylemediğim? Şurada speed var mesela.
Hızlandırıyor mu?
Aynen.
Ama
Arkadaşlar bu klavyemizin tanıtımını bitirdik. Diğer klavyeye geçiyoruz. Onu da bu videoda mı yapalım, ayrı mı yapalım?
bir sonraki videoda yapalım onu da Emrullah.
Bir sonrakinde vak- vaktimiz yok arkadaşlar.
Çünkü uzun olacak.
Bu klavye bugünlük bu kadar. Diğerlerini de sonraki vakitte tanıtacağız. Ee, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.